Merhaba arkadaşlar, hayırlı günler diliyorum. Şimdi arkadaşlar son 5 günümüz kaldı. Yine hatırlatmak istiyorum. Hatırlatmak istiyorum gerçekten bu kampanyaları henüz bilmeyen ve değerlendirmeyen bir sürü arkadaşımız var ekiplerimizde. Bunun farkına varıyorum ve tekrar tekrar hatırlatmakta fayda buluyorum. Çünkü siparişler giriyorsunuz. Aslında hediyeleri hak kazanıyorsunuz. Çünkü puanlarınız oluşmuş. 300 puan ve 600 puan gibi kat kat bu hediyeleri kazanacağınızı bilmediğiniz için, seçmediğiniz için arkadaşlar ne olmuş? Bunlar sizin sepetlerinizde, siparişlerinizde oluşmamış. Hemen neye dikkat ediyoruz? <clears throat> Ayın 30'u 30 çekiyor Eylül ayı. 1 ile 30 arasında istediğiniz kadar sipariş verebilirsiniz. 1, 3, 5. Bunlar her bir TL'nin bir puanı var arkadaşlar. Bu oluşturmuş olduğunuz puanlar ayın 30'una kadar birikiyor. Ve 300 puanı oluştuğunuz zaman arkadaşlarım şu görmüş olduğunuz at kestanesi Signor parfüm ya da çok amaçlı temizleyici ile bebek çamaşır deterjanı ya da Yasemin kolonyasıyla antibakteriyel el jeli 300 mg, bunlardan bir tanesini seçme hakkına sahip oluyorsunuz. Nasıl yapıyoruz bunu? Siparişinize, sepetinize eklediğiniz zaman orada siyah olan bir bölümde puanınızı görüyorsunuz. Diyelim ki 300 puanı oluşturdunuz. Kampanyalar kısmına geldiğiniz zaman teşvik hediyesi diye yazıyor. 300 puanda bunlardan sizin karşınıza çıkıyor. Hangisini siparişinize eklerseniz onu 0 puanlı, yani hediye olarak şirketimiz tarafından almış olacaksınız arkadaşlar. Aynen bu şekilde 300 değil de 600 puana ulaştığınızda, 300 puan olduğunuz zaman hediyenizi seçmeyip bunu 600 puanı oluşturduğunuzda ne gibi hediyeler kazanıyoruz arkadaşlar? No 70 parfüm, erkek parfümü ve rolonu ve Sensational bayan parfümü ve rolonu size hediye olarak seçebilirsiniz bunu. Seçtiğinizde gelir arkadaşlar. Ya da Gül serisi bakım seti set olarak özel kutusunda ya da kaş ve kirpik serumu, maskarasını tercih edebilirsiniz. Ya da arkadaşlar bu şekilde mop setimiz var. İçerisinde başlığı 4 tane ayrı sapından oluşan 10 adet toz alma bezinden oluşan bu özel mopu tercih edebilirsiniz. Hangisini işaretlerseniz sepetinize o hediyenizi eklemiş olacaksınız.
Dilerseniz 600 puan oluşturduğunuzda 300'lük şu hediyelerden 2 adet, 2 tane seçebilirsiniz. 2 tane at kestanesi ya da bir at kestanesi, bir parfüm ya da şu ikili ürünlerden bir tane ondan, bir tane ondan ekleyebilirsiniz. Dilerseniz 300'lükten hiç eklemeyip 600'lükten bu 4 tane üründen birini, 4 diyorum, 5 üründen birini seçebilirsiniz arkadaşlar. Mutlaka puanlarınıza dikkat edin. Son 5 günümüz kaldı. Gördüğüm kadarıyla eklemeyen arkadaşlar var. Tabii ki bütün ekibi göremeyiz, kontrol edemeyiz arkadaşlar. Herkes kendisi puanlarına hakim olsun, sahip çıksın ve az puanları olanlar da oluştursunlar arkadaşlar. 3 puanla, 5 puanla, 1 puanla bile şu hediyeleri kaçıran arkadaşlarımız var. Üzülmenizi istemiyoruz. Bunları kazanmanızı istiyoruz arkadaşlarım. Bunlar %30, %40 indirimli almanız kazancınızın haricinde ekstradan şirketten alacağınız ödülleriniz, hediyeleriniz. Sakın bunları kaçırmayalım. Bu 5 günümüzü çok iyi değerlendirelim ve bu ayımız artık bitiyor. Muhteşem bir şekilde kapatalım inşallah diyoruz. Ne yapıyoruz? Bol bol durum hikaye yapıyoruz ve hikayelerimize, ürünlerimizi ekliyoruz. Görselli bilgilerimizi ekliyoruz ve online kataloğu tüm çevremize yayınlıyoruz, gönderiyoruz rehberimizden. Böylelikle de arkadaşlar başarıdan başarıya, kazançtan kazanca yine hep birlikte koşuyoruz. Hayırlı günler diliyorum.